Hocam, kibirli olmanın ölçüsü nedir? Kişi Müslüman birine veya Müslüman olmayan birine ne derse kibirli olmuş olur? Bunu açıklar mısınız diye bir soru gelmiş. Şimdi değerli kardeşlerim, İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Allah'ın Resulü diyor ki, kalbinde zerre-i miskal kadar kibir bulunan adam cennete giremeyecektir. Oradan sahabinin bir tanesi diyor ki, ey Allah'ın Resulü, bir kişinin elbisesinin güzel olması, ayakkabının güzel olması kibir midir? Peygamber Efendimiz diyor ki, hayır. Allah güzeldir, güzel olanı sever. Fakat kibir kişinin hakka karşı büyüklenmesi veya insanları küçümsemesidir. Peygamber Efendimiz kibri tanımlamış. Hakka karşı büyüklenmek, bir de insanları küçümsemek. Hakka karşı büyüklenmek ne demektir? Mesela biri diyelim ki size nasihat etti. Böyle bir cemaattesiniz. Bir abiniz, bir kardeşiniz veya hocanız bir hatanızdan dolayı sizi karşısına aldı. Kardeşim bak, bu gidişat gidişat değil, yanlış yapıyorsun. Adam açıktan dedi ki, herkes kendine baksın, bir tek beni mi görüyorsun dedi mesela. Ya da dışarıdan bir şey söylemedi. Gizli kibir dediğimiz biraz da içinde nifak olan, içinden kendine bakmıyor da şuna bak, beni uyarıyor. Yani bir türlü hani birilerinin uyarmasını, sana hakkı söylemesini bir türlü kabullenememesi kibirdir. Mesela kadın kocasına, kadın ve kocası var mesela. Hani kocası onu karşısına alıyor. Diyor ki bak hanım, dikkat et, bu yaptığın yanlış, güzel bir şekilde tabi insanca anlatıp veya hanımı kocasına gidişatta bir şeylerin yanlış olduğunu söyler. Vay efendim o kim olur, beni nasıl uyarır der. Bu kibirdir mesela. Veya insanları küçük görürsün. Irklarından ötürü, dillerinden ötürü, kılık kıyafetten ötürü, maddi durumlardan dolayı, ihtiyaçlarını tam karşılayamıyor olduğundan dolayı. Bir adamın evine gidersin, halısına, perdesine bakarsın, küçümsersin. Bir adamın kılığına, kıyafetine bakar, küçümsersin. Adam konuşur, lehçesi sana tuhaf gelir, adamı küçümsersin. Sen okumuşsundur, karşındaki okumamıştır, küçümsersin. Onu insanları küçümsemek hangi gerekçeden olursa olsun bu kibrin alametidir kardeşlerim. Bir Müslümanın sözlerinde ve davranışlarında hakka karşı büyüklenmek ve insanları küçümsemek var ise eğer Allah muhafaza o insanda kibir var demektir. Kendini tedavi etmesi gerekir. Bunu da böyle açıklayalım kardeşlerim.